Merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün annemden gizli balkondayız şu an, bakın.
Evet.
Işık var. Gölgeye geçtik şöyle.
Aynen güneş geliyor.
Arkadaşlar bugün evet bu.
Bura buz gibi. Ayağımız donuyor lan.
Arkadaşlar bakın üstüm toz oldu hep.
Şuraya gidiyoruz.
Annemden gizli slime yapacağız.
Aynen.
Operasyonumuzu tamamladık. Arkadaşlar şimdi slime'larımızı yapmaya başladık. Birkaç malzeme kattık biz içine.
Aynen.
Ama tutkal değil. Başka malzemeler kattık.
Siz katmayın. Siz de katabilirsiniz. Tutkalları ben.
Şimdi ikimiz challenge yapacağız. Bakın çizgiler çizdik.
Slime şimdi.
O çizgilere kadar dökeceğiz. Biz dün de slime yaptık. Siz de bilmiyorsunuz. Yatağın altında da slime yapacağız arkadaşlar. Bir tane. İlk ben döküyorum.
Evet. Ben. Arkadaşlar dondum.
Nereye kadar? İstersen sen dökebilirsin. Ben dökebilirim. Sen fark etme. Atla. Annem geldi bu arada.
Ay!
<laughs> Annem geldi.
Ödüm koptu ya. Gördü arkadaşlar. Slime yaptığımızı gördü. Ne yapacağız şimdi?
Ay.
Biz döküyorum bu arada. Neyse gizli olmadı artık.
Evet arkadaşlar annem gördü.
Bakın. Gözük.
Evet arkadaşlar yakalandık.
Döküyorum. Aynen gördün. Artık gizli slime olmadı.
Daha dök.
Daha döküyorum.
Daha dökecek.
Dök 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 dök.
Döküyor.
Ne çok.
İşte şu an istemiyorsan dökme yani. O sana kalmış.
Daha dökeceğim.
Daha dökme istersen dök. Dök dök. Döküyor arkadaşlar. Ay, anneme yakalandık ama.
Ya o gizli olmadı.
Evet. Onun için başta gizli yazamayacağım.
Aynen.
Bakayım. Daha döküyor musun?
Bir tık. Bir
Evet.
dök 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 dök. Dök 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 dök.
Ver.
Tamam.
Niye? Evet şimdi ben döküyorum.
Bolca döktü arkadaşlar. Benim bu güzel bir oldu. Şimdi birazcık bir tık bir şey siz görünüyor. Yok, görüküyor mu karıştırdım. Şöyle birazcık karıştırayım.
Evet seni görüyorlar.
Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar.
Bakayım ne kadar.
Sonra daha çekeriz.
Kerem ben ne kadar dökmüşüm? Yarım. Şuraya kadar. Kerem kaşık döküyor. Ya dökülüyor yere. Evet arkadaşlar. Artık dökmeyeceğim. Az da olsun çok da olsun dökmeyeceğim.
Arkadaşlar.
Biraz geçti olsun önemli değil. O kaldı da. Arkadaşlar elim hep şey oldu. Ama bayağı bir tutkal döktük. Şimdi arkadaşlar tıraş köpüğü dökeceğim ben. Kerem'e challenge yapıyoruz. Açar mısın bir Kerem? Yani tek elle açamadım da.
Kamera.
İlk ben dökeceğim arkadaşlar. Bu arada ben su yeşili yapacağım. Siz yokken yaptığımızda da ben şey yapmıştım arkadaşlar.
Kırmızı. Yok.
Da dökme, bana da kalsın biraz.
Beyaz yaptıydım ben.
Bana da kalsın biraz. Neyse zaten çok var arkadaşlar içinde. Dün aldığımız için.
Arkadaşlar ben doldurdum.
Abla bana da kalsın biraz ya.
Al. Var var. Arkadaşlar şimdi ben de.
Ben dökemiyorum arkadaşlar.
Bakın ağzına kadar döktüm ben.
Lütfen şimdi.
Önemli. Öyle tuttu. Öyle tuttu. Hayır, arkadaşlar Kerem.
Biraz döktüm bence arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar kaşığa bulaştı. Ama çok az bir şey var.
Dökeyim mi?
Dök. Güzel.
Dökmeyi istemedi.
Biz sonradan katacağız arkadaşlar ondan.
Arkadaşlar biz biraz karıştıralım. Ben tekerle belki karıştıramam ama.
Ben seninkini karıştırayım. Challenge yapıyoruz değil mi?
Arkadaşlar ben de Kerem de karıştırıp geliyor. Evet arkadaşlar ben boyayı döktüm, karıştırdım.
Evet.
Kerem boyayı sizinle dökmek istedi. Kerem çok döktü. Neyse önemli değil. Arkadaşlar
Artık yeşil olacak ondan arkadaşlar. Tıraş köpüğü var ya burada.
benimki ne renk oldu?
Arkadaşlar bakın.
Aa,
Evet arkadaşlar çok güzel oluyor.
Ama şu anda arkadaşlar evet Kerem gerçekten şu anda. Tıraş köpüğü katmasaydı öyle olmayacaktı.
Ama evet şu an siz göremiyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de karıştırıyorum da.
Karanlık ya.
Kerem'inki
Çok güzel tuttu arkadaşlar.
biz yine karıştıralım gelelim.